Abi, abi ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey yok yani.
Ne oluyor lan?
Adamlar ordu gelmiş abi, ordu gelmiş. Ordu diyorum ben sana. Bu kadar adam yani her biri ayrı suçu üstleniyor böyle. Ya sanki biri Kılıç'ın dosyasını vermiş bunlara. Sen şunu, sen şunu, sen şunu pay etmişler suçları, anlatabildim mi?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya abi yemin ederim ya. Ya Adnan'ın zaten ifadesinde Kılıç'tan bahsetmiyor. Kılıç geçmiyor hiç. O Baybars'ı konuştu geçti. Ya bu herif de zaten o zamanlar yurt dışındaydı. Yani elimde bir şey yok, anlatabildim mi? Elimde bir şey yok abi. Delireceğim ya.
Tamam tamam dur. Ee, tamam geliyorum ben şimdi senin yanına. Bulunur bir çaresi.
Abi ne çaresi ya? Çaresi falan yok. Yani böyle giderse bu iş ben sana söyleyeyim abi. Ben hiçbir şey yapamam yani. Tutamam ben bu herifi içeride ya. Asla tutamam abi.
Tamam geliyorum ben şimdi senin yanına. Sakin ol sen, tamam mı? Geliyorum şimdi hadi.
Ne oldu lan?
Kılıcın adamları tek tek suçları üstleniyormuş.
Ee?
Ne duyuyorsan o abicim işte.
İçeride tutamayacaklar mı yani?
Uzun süre tutamam diyor.
Peki. Ne yapıyorsun? Senin yüzünden oldu. Sen babana benzemeyeceksin diye benim ailemi tehlikeye attın.
Oğlum bak bel altı vurma. Bak bel altı vurma.
Ne olur lan vurursam? Çetin! Vurursam ne olur? Senin yüzünden olacak bundan sonra ne olursa.
Lan ne benim yüzümden oluyor? Ne benim yüzümden oluyor ya? Bırak gelsin. Lan salak herif. Herifi öldürseydin sanki emniyete giden ordu buraya gelmeyecekti değil mi?
Gelsin onlar da indirirdik. Gelsin onlar da indirirdik.
Ya kim verirdi? Çok biliyorsun sen bu yolları değil mi? Senin de vardı çünkü zamanında böyle içsiz kopsuz tayfan.
Ulan bak.
Öldü ölelim abicilerim değil mi?
Beni başkalarıyla karıştırma oğlum.
Sen karışma.
Beni başkalarıyla karıştırma.
Ya ama...
Sen tanıyamadın mı lan beni?
Karışma.
Sen beni tanımadın mı bunca zaman? Ben onlarla bir miyim? Ben onlarla bir miyim?
Birsin lan tabii. Birsin. Tipin farklı, niyetin farklı, yöntemlerin aynı. Hata bende. Seni zamanında içeri atmadım. Hata bende.
Ya bırak beni at. Atsaydın beni içeri. Senden kim? Beni içeri atamıyor. Kılıç kim? Sonuçlarını bile düşünmemişsin.
Ya oğlum bir dur, bir sakinleş ya. Bir soğu, bir kendine gel. Birbirinizi mi öldüreceksiniz?
Ne oluyorsa bunun yüzünden olacak. Ne olacaksa bunun yüzünden olacak bundan sonra. Her şey.
Sizi. Vallahi gidip
Tamam Efe, tamam ya bir şey yok. Sakin ol.
Tamam bırak bırak tamam abi bırak.
Ya neyine sakin olacağım ben? Neyine sakin olacağım? Beni dinleyin, ben ne diyorsam onu yapın falan filan.
Hadi kızım, biz içeri gidelim.
Al işte gördük.
Ya oğlum o da bilememiş demek ki böyle olacağını.
Bilecek, bilecek, her şeyi hesap edecek. Madem beni dinleyin diyor, madem ben ne dersem onu yapın diyor, her şeyi bilecek, hesap edecek. Sonuna kadar hesap edecek.
Bu kadarını beklemiyordum, yalan yok. Bu kadarını beklemiyordum. Hadi Baybars öldü zaten bucak bucak kaçıyordu polisten. Ama Kılıç... Kılıç asla.
Ya tamam komiser işte bir hata yapmışsın kabul et. Geç önümüze bakalım ne yapacağız?
Oğlum ne önümüze bakacağız? Ne var önümüzde? Bütün adamları tek tek suçları kabul ettikten sonra polis nasıl tutsun bu adamı içeride? Çıkacak yine içeriden. Ondan sonra sil baştan. Hadi bakalım.
Kafama, kafama, kafama ben bunu dinledim. Efe'yi dinleyen kafamı ben. Ah ah Çetin öldü zannettim diye.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya bu Çetin öldü sandım ben. Mezarın içinde görünce elim ayağım boşaldı. Ne yapacağım bilemedim. Yoksa ben bu kılıcın kafasına sıkmasını bilirdim. Kimseye hesap verecek halim yoktu benim ama işte.
Bu herif ölmeden kapanmayacak bu mevzu.
Yani ne yalan söyleyeyim polise teslim ettik dediğinde aklında bir şey vardır diye düşünüyordum.
Bir umudum vardı Çetin. Bir umudum vardı ama Halit abi haklı işte. Halit abi haklı. En imkansız durumlarda bile bu şerefsizler yırtmanın bir yolunu buluyor.
Şimdi ne oldu? Adamı içeri atacaklar. Bir hafta güvende. Bir hafta biz en güvenli yere koyduk adamı dokunamayacağımız. Bir telefonla oraya adam yığmış. Şahitlik etsinler diye, suçları üstlensinler diye. Şimdi bir telefonla çıktığı zaman önümüze yığacak o herifleri. O zaman ne yapacağız?
Sen gene de içini serin tut.
Vallahi sen naifsin ya.
O yüzden benim bu meseleyi kapatmak için son bir hata daha yapmam lazım.
Ne hatası ya?
Kartal benim saatten sonra hayatta dinlemez.
Tamam ne istiyorsun söyle.
Bana yardım etmeniz lazım.
Ne yardımı?
Son kez bana inanmanızı istiyorum sizden. Son kez. Emin olun bu son olacak. Kartal'ın yanından ayrılmayacaksınız. Benden haber bekleyeceksiniz. Tamam?
Tamam.
Ha, ya Çetin. Ya şimdi sen benim arabayı getirsen ben Kartal'la bir tur daha dönmeyeyim şimdi.
Tamam.
Tamam.
Hı. Geliyorum ben.
Alakası yok. Söylediğin şey. Tabii canım. Ya iki sokak yan taraftaki şeyi demiyor musun sen? Kız ne yapıyorsun sen?
Ne yaptın lan sen?
Ne yaptım ben yine ya?
Ya kızım! Vallahi bak elinde patlar.
Patlayacak abi zaten. Ben bunun koluna bacağına bir yerine sıkacağım artık.
Şş, tamam Leyla sakin ol.
Karışma lan.
Tamam.
Karışma, geç şuraya.
Tamam.
Ne yaptın mı diyorsun lan bir de?
Ya ne yaptım?
Lan Kartal senin yüzünden içeri girdi. Efe! Efe de senin yüzünden içeri girdi. O mekan senin değil mi? Sen dedin de onların üstüne attın gene ha?
Ulan Şahin. Ulan Şahin. Vallahi da bak bunu yaptıysan yeminle hiçbir şeye karışmam bak. Sık kızım, sık.
Ya abi ben...
Sen Şahin sen. Sen nasıl oluyor da her seferinde bizi sırtımızdan vuruyorsun ha? Ya nasıl oluyor da biz cümleten sana her seferinde inanıyoruz?
Ya Leyla bir dinlesen.
Dinlemeyeceğim. Dinlemeyeceğim. Ben artık hiçbir şey dinlemeyeceğim. Söyle. Ablalık hatırı. Sağ mı, sol mu?
Kızım, delirme kızım.
Karışma. Abla. Karışma.
Tamam kızım, tamam karışmıyorum. Tamam.
Tamam baba karışma sen tamam.
Yemin olsun dizine sıkarım, sakat bırakırım bunu. Topuğuna sıkacağım, bitecek. Sağ mı sol mu?
Fark etmez. Hangisine denk getiriyorsan.
Ee, çıktı ama ha Leyla. Bırak şunu.
Lan bırak!
Bırak şunu.
Lan bırak şunu!
Bırak.
Bırak şunu!
Ya bırak şunu.
Bırak şunu!
Leyla.
Tamam. İyiyim tamam bir şey yok. Cam şey oldu tamam takılır. Tamam Çeto ver bir daha. Vallahi ver bir daha. İçinde kalacaksa bir daha sıksın ver.
Ver lan, yine bu şerefsizin yanına kalacak.
Tamam.
Yine bu şerefsizin yediği her yanına kalacak.
Ya ne yaptı ki yanına kalacak? Bununla bir ilgisi yok ki. Efe istedi.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bana bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen sabredeceksin. Kocan gelecek ona da sıkacaksın tamam mı? Anlaştık mı?
Ya lan sen.
Efe istedi Kartal'la birlikte içeri girmek. Var bir planı yine. Abi al sen de şunu.
Hadi Konyalı hadi ya hadi ya. Bir dakika bir dakika iki dakika iki saat oldu hadi.
Bir dakika ama abi ya.
Ruşen.
Abi.
Neye bakıyor bu oğlan böyle?
Abi işte elimizde avucumuzda ne kaldı ona bakıyor. Sermaye lazım ya. Şahin'in mekan mühürlendi. Bizimkiler desen zaten çoktan elden çıktı. Ne bileyim bir yolunu bulup yeni bir iş kurabilir miyiz ona bakıyor işte.
E tamam da siz kasada ne para var onu bilmiyorsunuz mu? Ne gerek var bilgisayara bakmaya?
O iş biraz karışık baba ya. Şimdi malum bu kumar parası olduğundan ortalık yerde tutamıyoruz. İşte babaannemin adıyla oradan oraya, oradan oraya aktarıyor. Konyalı da bu kadar zamandır bulamadığına göre kesin kaybetti parayı.
Ya teessüf ederim abi, mümkün mü? Şimdi kaybolmadı da yani eldeki meblağ da zaten kaybolmaya değecek cinsten değil pek. Alın buyurun.
Oğlum bu... Bu...
Ah be oğlum ya.
Konyalı. Oğlum emin misin bir yanlışlık falan olmasın?
Ne yanlışlığı abi ya. Kaç yıldır doğru dürüst iş yaptığınız mı var? Var ya eskiden bu parayı üç günde kazanırdınız ha, net yani. Ama netice ortada işte. Kusura bakmayın ama benlik bir şey değil yani bu. Hayır. Hiç değilse o kadar adam vuruyorsunuz. Bari bunu ticarete falan götürseydiniz abi, ne <laughs> bileyim yani. Ondan daha fazla kazanırdık yani biz net. Yani mesela kiralık katillik diye bir müessese var sonuçta.
Konyalı kırdırma kafanı.
Onun için yaptı. Dur bir be oğlum.
Allah Allah. Ya bir dakika. Şimdi bu kadar parayla mı?
Tamam baba bir yolunu buluruz ya. Merak etme sen.
Yok olmaz öyle ya. Benim de bir şeyler yapmam lazım.
Ya yok baba tamam sen şimdi ne yapacaksın bu halde? Tamam biz hallederiz bir şekilde tamam.
Ha. Bu halle diyorsun yani. Sen ne yapacaksın diyorsun bu eksik halinle ha?
Yok baba ben o anlamda demedim ya.
Tamam ben ben anladım. Ben anladım onun anlamını. Ne yapayım oğlum? Baba olarak da yarımım, eksiğim. Ama hiç olmazsa elimden geldiğince yani tek elim yettiğince ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Ama doğru söylüyorsun. Kim ne yapsın beni ki? Kim ne yapsın beni?
Ya Şahin ya. Şahin senin ağzını...
Ya Şesu var. Ne yapsın çocuk? Bu yaşta adam mı çalıştırsın?
Ya onu mu diyorum?
Ya tamam. Allah Allah. Kartal da olsa.
Müsaade etmezdi.
Ha?
De Oktay dayım da haklı bir yerde. Yani anlıyorum. Kartal ateşe nasıl sahip çıkıyorsa... geç de olsa Oktay dayım da bize sahip çıkmak istiyor. Ben takdir ediyorum vallahi.
Ya sen takdir etme Çetin, takdir etme. Para ver. Sen zengin değil miydin oğlum?
He.
Ben değil. Baybars'tı zengin olan.
Abiler yanlış anlamayın ama. Şimdi senin baban öldü. Bu para ne oldu? Miras falan bir şey kalmadı mı?
İstemez. Ben elimi sürmem.
Tamam biz süreriz. He? Ne bakıyorsunuz abi ya? Babam bu halde çalışacağım diyor. Bizim küçük prens milyonları kılıca bırakıyor. Var mı öyle dünya ya?
Ne oldu lan?
Ya ben hiç bu açıdan düşünmedim. Yani ihtimal vermedim de olur da kılıç içeriden çıkarsa çok büyük bir güç ona kalacak. Öyle olmaz. Bir şey yapmam lazım. Ben bu meseleyi halletmeye çalışıp geleceğim ben.
Şahin.
Heh.
İstiyor mu lan külçe külçe altına gelsin? Ne diyor?
Vallahi ben isterim de. Döner mi o saatten sonra bilmiyorum yani.
Ha Ruşen Aga? Tamam parayı ellemiyorum. Altını belki ellersin ya.
Döner mi dönmez mi abi?
Ya nereden bileceksin sen?
Ya bırakın onu, ne yapacağız?
Heh, ben de çay alırım. Sakin ol Bülent'ciğim. Sakin ol. Biz seninle hiç tanışmadık. Yani bizzat. Çetin ben.
Biliyorum kim olduğunu.
Ama ben senin kim olduğunu bilmiyorum. Yani sen kime çalışıyorsun? Kimin tarafındasın? Kimi satıyorsun? Kimi kolluyorsun belli değil.
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki buraya gelmeden önce şöyle biraz turladım. Malum biliyorsun babamı kaybettik. Onunla birlikte ondan kalan bütün mirası reddedecektim. Ama sonra bir arkadaşım, daha doğrusu kuzenim hatırlattı. Dedi ki oğlum sen manyak mısın? Dedim ki gerçekten ben manyak mıyım ya? Sonuçta kocaman bir miras var. Benim hakkım olan.
Yani?
Yanisi şu. Gereken yerlere gittim. Kendimi hatırlattım. Babamdan sonra abime çalışan adamların yarısı içeri girmiş. Ben abim halletmiştir diye düşünüyordum. Ama o işle sen ilgilenmişsin.
Öyle gerekti.
Niye? Seni tehdit mi etti? Ne bileyim evine adamlarını mı yolladı? Seni öldürürüm mü dedi?
Ne fark eder? Hı? Ben yapmam gerekeni yaptım. Bitti. Adamlar suçları üstlendi. Kılıç da yakında çıkacak.
Ya ama adaleti yanıltmışsın Bülent'ciğim. Bunun bir bedeli olmayacak mı?
Ne bedeli ya? Mesleğim gitti. Makamım gitti.
Onurum gitti. Ya. Efe kaybetti. Ama ben de kaybettim. Elimde ne var? Hiç.
Özgürlüğün var. Hala aleyhinde bir delil yok.
Ne istiyorsun?
Şimdi normalde bu babamın mal varlığıyla Selim ilgileniyordu biliyorsun. Onu ölü bulduk. E Adnan içeride. Demek ki mutlaka biri var. Baybars'ın bütün mal varlığını yöneten biri. Kılıç çıktıktan sonra bütün mal varlığını Kılıç'a devretmek için emir almış biri. Doğru mu? İyi. Güzel. Hadi ona bir mesaj at. Şeye gelsin. Bizim mahalleye. Kahveye. Hadi at mesajı.
Mesaj tamam. Başka?
Ha. Bir de bu var.
Ne bu?
Kapıdan bir arkadaş gelecek. Bunu ona verirsin. Biz arka kapıdan çıkalım.
Ne oluyor lan?
Bülent komiserim, bizim sende bir delilimiz olacaktı da. Hah, ses kayıt cihazı. Bunu ve seni alalım diyoruz. Ne diyorsun? Ha? Biraz geç kalmadık mı?
Buyur. Yok abi yok. Bana verme ya. Benim elimden bu iş gelmez.
Sahi ne gelir elinden? İşin gücün var mı senin? Seni tuttuk, koynumuza aldık da kimsin nesin bilmiyoruz ki.
Bir mesleğim var. Ama yapmıyorum.
Ha, niye?
E param var. Ya vardı. Gerçi yeniden olacak ama neyse abi beni boş verin. Bana yeni bir şey öğretmeyin. Siz çok iyisiniz abi. Siz devam edin.
Eyvallah kardeşim. Son, iki, üç, dört.
Çetin Bey, beni çağırmışsınız ama daha önce toplantı için hiç bu kadar gürültülü bir yere geldiğimi hatırlamıyorum.
Hadi çıkalım biz. Onların toplantıları var. Bayana bir çay gönder.
Yani ben sizi hatırlayamadım. Çünkü daha önce görmüş olsam kesinlikle unutmazdım.
Ben sizi çok gördüm. Resimlerde.
Takipçi misiniz? Gerçi bende Instagram yok ama takip ederseniz hemen açarım.
Takipçinizdim. Babanız kaçaklık dönemlerinizde nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı öğrenmekle görevlendirmişti beni.
Ama çok yazık olmuş. Yani haberim olsaydı her yere benimle gelirdiniz. Sizi yanımdan ayırmazdım.
Benimle flört etmek için bir mahalle kahvesini mi seçtiniz? Çok hoş gerçekten. Şimdiden içim ısındı size Çetin Bey.
Çetin, lütfen. Ya Bülent'in babamın avukatı olarak sizi göndereceğini bilseydim tabii ki böyle bir yerde buluşmazdık. Gerçi hala çok geç değil, bir yere gidebiliriz. Balık sever misiniz?
Yok, sevmem. Balık da sevmem. Zaman kaybetmeyi de sevmem. Ama en mühimi sizin gibi her şeyi elde edebileceğini zanneden zengin hiç sevmem.
Doğru. Ama zengin kısmı değil. Ben de sizinle bunu konuşmak istiyordum.
Babanızın miras meselesi değil mi?
Hem de hepsi. Kılıca bir kuruş kalmayacak şekilde.
Yalnız bu bir takım usulsüzlükler gerektirir.
Siz, isminiz neydi?
Yasemin. Yasemin Hanım diyebilirsiniz.
Baybars'ın işleriyle ilgilendiğinize göre Yasemin Hanım, usulsüzlük nedir gayet iyi biliyorsunuzdur.
Bu bir hakaret mi?
İltifat aslında. Yani ben sizin gibi usulsüzlüğe meyilli, kötü niyetli kadınlara bayılırım.
Ama ben sizin gibi zengin...
Ne sevmiyorsunuz? Anladım. Zaten parayı kendim için kullanmayacağım. Peki. Sadece hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne oluyor lan?
Yalnız bir avukat görüşmesine bu kadar geç kalınmaz. Benim de işim gücüm var yani.
Ne oluyor oğlum? Nasıl girdin lan içeri? Avukat mısın sen?
Olabilirim.
Nasıl ya?
Niye bu kadar şaşırıyorsun? Ya bu zengin imajı bana nasıl yapışmış böyle ya? Bugün Yasemin de aynı şeyi söylüyor.
Yasemin kim lan?
Anlatacağım. Neyse, benim bir mesleğim olamaz mı?
Ya olabilir kardeşim de yani. Ne bileyim bilmiyorduk yani.
Ben biliyordum.
Bir tek sen sorduğun için okudum mu diye.
Ee, eğitim bizde önemli Leyla. İki sene turizm otelcilik. Bu adam avukat. Su içinde dört yıl. Yani sonra uzmanlaşmak falan. He, senin baban gibi üç kağıtçı avukat değil. Yani düzgün bak biz burada almaya geldik.
Neyse konuya gelelim. Beni niye çağırdınız? Gerçi durumunuza bakınca anlaşılıyor niye çağırdığınızı da. Ben ne yapabilirim?
Delikanlı gibi karşımıza çıksa neyse. Bütün bu herkesi komuta zincirine bağlamış. Anladın mı? Bizim de bir severimiz çıkar dedik.
Adem var işte.
Adem kim?
Adem ayrı bir mevzu. Onunla ilgili senden ekstra bir yardım isteyeceğim. O cepte. Ama ondan önce insanların bizi sevip sayması lazım.
Para lazım diyor para. Saygı de diyor.
E tamam, haksız sayılmaz. Herkese herkese sevdirmenin bir bedeli vardır. Tamam. Bu sana koğuşta elini öptürmeye çalışan koğuş ağasının adı neydi?
Neydi onun adı ya?
Hadi. Hadi ya. Ha ne kadın ama.
Bir şey olmaz ya. Şimdi gelmek üzereler zaten. Birazdan burada olurlar. Ben ne yapayım, size bir limonata daha ayarlayayım mı?
Ya içim dışım limonata oldu. Yeter kardeşim. Biz sizin çocuğu beklemiyoruz burada. Karşıya geçeceğim daha.
Ya tamam. Biz sizi istediğiniz yere en hızlı şekilde götürürüz.
Götürürüz tabii ki götürürüz ya. Dayıcığım, süreçi sen oyalar mısın? Olur mu? Tamam.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
kuludur, her kim olursa olsun.
Nasıl? Renkli mahalle değil mi?
Evet, bayağı renkli.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa
Bayağı da gürültülü.
Alışırsın.
olsun.
Yalnız bu mahalleye alışmak sana alışmaktan daha zor olacak.
Kartal. Introsuz girmez. Olacak o kadar. Gel.